Arkadaşlar merhabalar. Ee, Alabalık Avlarında Yem Tercihli adlı serimizin e, sanırım dördüncü bölümündeyiz. Ee, bu bölümümüzde Berkley'in hamurlarını, macunlarını tanıtacağız. Ee, gayet verimli, çok başarılı yemler. Çok fazla rengi mevcut. Hemen hemen hepsi de iş yapan renkler arkadaşlar. Mesela şöyle bu yeşil de çok güzel. Siyahı, beyazı, turuncusu ve e, kırmızıya yakın tonu bol. Tamamen sarısı, yeşili olan ve bizim kendi yaptığımız mixler. Bunlar da şey arkadaşlar, hani e, azaldıkça ben kardım bunları böyle. Bunlarla da çok güzel balıklar kandırıyoruz. Arkadaşlar e, göl ve göletlerde çok verimli oluyor bu hamurlar. Dere avlarında da kullanabilirsiniz. E, ben dere avlarında kullanıyorum. Gayet de başarılı sonuçlar alıyorum. Derede akıntı çok olduğu için yalnız yemler e, daha çabuk düşüyor. E, bir güzel özelliği ise şimdi birazdan göstereceğim nasıl bağlandığını kancaya. E, yemi mesela biz ördek ayağı tarzı yapıyoruz. Yem suyun içinde kaşık gibi dönüyor. Atçak yapar gibi de kullanabiliyoruz. Artı beklemeli yemli avları da kullanabiliyoruz. Ee, özellikle göl ve göletlerde arkadaşlar biraz daha büyük takıyorum ve şöyle bir özelliği var yemin. Yem havalanıyor. Artı e, sis bulutu gibi böyle salınımlar yapıyor. İşte simleri uçuşuyor. Kendi rengi böyle bir duman tutuyormuş gibi gözüküyor. Sanırım o da balığın daha çok ilgisini çekiyor. Ee, çok güzel balıklar aldık. Çok güzel sonuçlar aldık. Hemen hemen her rengi güzel iş yapıyor. Mesela sonbahar mevsiminde şu yemle, yani bu renkle diyeyim, çok güzel balıklar kandırmayı başardık. Ha, aslında halen de devam ediyoruz. Kışın ortasındayız. Ee, turuncu bu mevsimlerde çok güzel iş yapıyor. Sanırım havyar rengine yakın olduğu için daha verimli.
Şu renk harika bir renk. Özellikle Kayseri'de bu rengi çok kullanıyorlar. Kayseri'ye bu yemden çok gönderdim. Harika bir yem. Renk de süper. Şimdi e, kancaya nasıl bağlandığını göstereyim. Arkadaşlar, bir parça yemimizi alıyoruz. Bunu elimizle yuvarlıyoruz. Kancamız, yemimiz. Bunu bir saniye şöyle bir arkadaşlar yemimize kancamızı batırıyoruz. Bu şekilde içerisine gömüyoruz. Sonra bunu tamamen kapatıyoruz. Damla şeklini aldırıyoruz arkadaşlar. Sonrasında dönmesi için şu şekilde bir şekle veriyoruz yemimizi. Bu şekilde yemi hem at çek olarak kullanabiliyoruz. Hem yem düştüğü zaman dönmeye devam ediyor. Balığın daha çok ilgisini çekiyor. Yemlerimizi de bu şekilde bağlıyoruz arkadaşlar. Farklı bir yemle deneyelim. Bu yem biraz kuru. Arkadaşlar bu renk süper bir renk. Ben bu renkle çok güzel balıklar kandırmayı başardım.
Tekrar bir takılma şeklini göstereyim. Arkadaşlar damla şeklini aldırıyoruz ve ördek ayağını yapıyoruz. Şu şekilde. Hem açık yapabiliyoruz hem beklemeli avlarda kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beni sabırla izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sormak istediğiniz soruları videonun altına yazabilirsiniz. Elimizden geldikçe cevaplamaya çalışırız. Hepinize bol trofeli avlar diliyorum. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rast gelsin.